Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şanslı çark nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk başta yapmamız gereken şey onu yüklemek ve o uygulamaya girmek. Şimdi ben girdim. Ben daha önce yapmıştım arkadaşlar. Bazen laptop çıkıyor, yani bilgisayar çıkıyor bazen. Bazen de telefon, bazen tablet, bazen de normal hediyeler, yani 1 GB, 250 MB ya da 100 MB ya da çekiliş hakkı. Çekiliş hakkı çıktığında yani bizim nasıl desem, yani o da güzel bir şey ama nasıl diyeceğimi bilemiyorum. Bu da Gold para demek arkadaşlar. 4 GB, 30 dakika, 1 GB ve işte hepsi burada. Ve Fizi onun nasıl ne demek. İkinci dönemde Samsung Galaxy tablet kazanılıyor arkadaşlar. Bu nasıl yapılıyor arkadaşlar? Şimdi böyle bildirimlere gidelim. Bir dakika, hayır, üyelik arkadaşlar. Üyelik, çıkış yap diyoruz. Şimdi telefon numarasını yazdıktan sonra sizin telefon numaranıza, mesela ben şimdi benim numaram yok. Ben babamınkini yazsam gidiyorum babamınkine 6 numaralık bir şifre. Şimdi siz yazarsanız 6 numaralık bir şifre çıkacak sizin için. O yüzden ben hemen yazıp geleceğim. Sonra giriş basacağım. Sonra zaten olacak arkadaşlar. 2 dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar çok kolaydı arkadaşlar. Şimdi hemen telefon numaramızı yazdık. Sonra hemen bize bir şifre geldi. O kadar yani. Üyeliğe tekrar gidelim. Şifremi unuttum. Size yeni bir şifre yapıyor. Şifre oluştur. O da size yeni bir şifre yapıyor. Şimdi şifremi unuttum dedikten sonra burada telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir dakika. Arkadaşlar buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra da şifre telefon numaranıza gelmiştir diyor. O şifreyi kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ama bende olduğu için biraz uzun süre olacak. Ya da şifre oluştur dediğinizde girdiğiniz cep telefonu doğru olduğunu emin olduğunuz kazanılan tüm hediyeler beyan edilen GSM nosu hattına yüklenecektir. Onaylıyoruz. Onaylıyor musunuz? Evet. Ben şimdi telefon numaramı yazmadığım için o yüzden böyle diyor. Şimdi ben benim zaten şeyim var. O yüzden hemen tekrar girelim. Şimdi hemen arkadaşlar bir şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi ben yaptım. Arkadaşlar şimdi kampanyaya katıl ne demek? Ta ki ben tüm hareketleri tek tek göstereceğim size. Şans Çark ikinci döneminde Samsung Galaxy tablet alacaksınız arkadaşlar. Yani hemen alacaksınız. Kazandığınız kazanmadığınız uygulamayı yüklediğiniz için hemen kazanacaksınız. Herhalde ben bundan hemen değilim.
Emin değilim, pardon. Şimdi kampanyaya katıl diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi paketten çıkan kodu girin ne demek? Şimdi ben bunu size anlatacağım. Şimdi mesela siz bir Doritos yediniz ya da Ruffles yediniz ya da işte ne bileyim normal çipslerden yediniz. Size küçük bir bedava çıkıyor. O bedavanın yani geçen yıllardaki gibi 2019 ya da 2018 şeyleri gibi bakkala gidip böyle böyle istiyorum diyemiyorsunuz artık. Paketten çıkan kodu girin. Yani şimdi chipsten küçük bir bedava çıktı. Küçük altta siyah ile yazılan bir kod olacak. C numara falan çıkıyor arkadaşlar. Onu yazıyorsunuz buraya. Ama hemen yazmanız gerekiyor. Çünkü daha sonra yazsanız bunun günü geçmiştir diyor arkadaşlar. O yüzden paketten çıkan kodu girin diyor. O mesela benim böyle yapalım arkadaşlar. Sonra 10 numaradan olmalı diyor. Tamam, 10 numara. Girdiğiniz şifre hatalıdır. Lütfen kontrol ederek deneyiniz. Çünkü ben bedavadan aldığım şifre değil bu. O yüzden vazgeç diyoruz. Benim şifreden yani çiftten çıktı bedava, onu kullanmam gerekiyor. Zaten yarın bir chips alıp sizin önünüzde yapacağım. Bildirimler ne demek arkadaşlar? Size şanslı çarktan bugün boş yok Razer Gold cüzdanı kodunu veya data paketini kazanmak için çalıştır. Çark yakala şansı. Bir buna girelim. Giremiyoruz. Neyse arkadaşlar, sonra kazandıklarım. Kazandıklarım ne demek arkadaşlar? Kazandıklarım senin mesela bilgisayar kazandım buraya çıkıyor. Şöyle. Bilgisayar kazandı diyor. Böyle buraya. Ya da laptop kazandım buraya çıkıyor. Laptop kazandı. Ya da mesela ne desem işte böyle şeyler yapıldığında böyle. Ya da üyelik, üyelik bilgileri, katılım koşulları, gizlilik ve KVKK, hediye kodu nasıl kullanırım, Doğuş yiyecek ve içecek. Bakalım doğuş yiyecek ve içecek ne demek, ben bunu anlamadım. Herhalde yemek ve içecek bilmiyorum ben. Şimdi patates bunlar da herhalde. Chips yok. Bunlar ne ya? Bir de numara yazmış arkadaşlar. Şimdi ben bu numarayı bu gece de alırsam zaten birazdan sabah olacak saat 4:19. Arkadaşlar incele bir diyelim. İncele. Bir dakika bir okuyalım. Lezzet usta. Bir dakika anladım ki ben bunu şimdi.
Tamam ustası da. Abicim ustası olarak bize de anlatır mısın? Çünkü ben şurada hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar, herhalde bu markalardan bir dakika. Cips Master gerçek cipsi sevenler ile. Arkadaşlar bunlardan kazanabileceğimiz şeyler. Yani bu markadan kazanabiliriz en çok o şeyi. O bedavayı, o küçük bedavayı en çok bu markadan kazanabiliyormuşuz. Şimdi anladım. Ya da işte bu markadan arkadaşlar şöyle. Az önceki yani Doritos olur da en çok bundan Patos ve en çok da bu ne ya? Chips Master. Yani en çok bunlardan Patos. Bir de Cherizos diyor. Allah Allah. Cipso. Neyse arkadaşlar, yeni bir bilgi oldu arkadaşlar. Sonra Rukaya Alavadi. Evet, benim adım Rukaya Alavadi. Tanıtmak isterdim kendimi. Çıkış yap dediğimizde çıkış yapmak istemiyorum ben. O yüzden size iyi namazlar diliyorum. Çünkü sabah namazı da okundu bize. Ve işte bu kadar arkadaşlar. Kampanyalar buralarda ve inşallah size güzel bir hediye gelir. İyi günler. İyi Ramazanlar. İyi uykular. İyi geceler.